Arkadaşlar doğada hiçbir zaman aç kalınmaz. Hani Şener Şen diyor ya, bu şalgam, yabani şalgam diyor ya. İşte otları iyi bilmek lazım. Gördüğünüz gibi. Bunlar doğadaki pek çok ot maruldan daha tatlıdır. Mesela bu yemlik sütlü bir bitkidir. Ve özellikle yağmurdan sonra temiz olduğu için yıkamadan yenilebilir. Buna tavşan ekmeği derler. Biz öyle biliriz. Neyse artık ismi neyse. Süt, bu da sütlü bir şeydir. Hayır, sütlü değildir. Bunun sütlüsü zehirlidir. Sütleğen deriz. Onu yememek lazım. Buna yağlıcan deriz. Bunun bu göbeği böyle uzar. Soyar yeriz. Ne bileyim, cıtlık var. Yediğimiz madımanak var. İşte biraz önceki yediğim tavşan ekmeği dediğim bu sütlüdür. Bu zehirlidir yani bununla birbirine çok benzer. Bununla karıştırmamak lazım.